Of, yine okula geç kaldım. Hoca yine bana kızacak. Tık tık tık. Gir. Hocam, geç kaldığım için özür dilerim. Yok ya Sütlaç, sen bu kadar niye geç kalıyorsun? Ya sabah saati kurmaya geç kalıyorum hocam ya. Neyse, bugün dersimiz matematik. İlk bu soruyu kim yapacak? Ben. Tamam, yapalım. Tamam hocam, sonra söylüyoruz değil mi? Evet. Tamam, ben buldum. Tamam. Sıradaki. Gel. Tamam. Sıra bende. Bu soru da çok kolaymış. Evet, buldum bile. Uy. Sütlaç, sen en son söylüyorsun. Tamam hocam. Of, çok zor be. Uf, sana kalmadı Sütlaç. Ama sana bir tane soru sorabilirim. Tamam hocam. Zaten bugün sınav yapacağız. Ne? Ne? Olamaz. Susun. Aslında söylemeniz de olur. Siz bana yazın kağıdınıza. Ben size kitaptan şuradan kağıt koparayım. Evet, dağıttım çocuklar. Şimdi yazabilirsiniz. Uf, içine yazayım. Tamam. Üf, niye yazmak ya? Üf, neyse. Gizlice yazalım. Tamamdır. Üf, bana yok mu ya? Evet. Evet, şöyle. Oldu. Şimdi verin çocuklar. Buyurun hocam.
Maymuş dikkat et kağıda. Tamam hocam. Ay, düştüm. Evet, şimdi sınav yapacağım. Tamam. Çocuklar, Türkçeden iki tane soru var. Bu metni okuyup sonra da o iki soruyu metne göre cevaplayacaksınız. Ve matematik de var. Hepinize farklı sorular geldi bu. Bu yüzden dikkatli olun. Maymuş, sakın. Öf. Yine mi? Neyse başlayayım. Çok kolay bunlar. Evet, bitti. Şimdi soruları cevaplamakta. Üf, bu nasıl hemen bitiriyor? Ben hiç anlayamıyorum. Neyse. Üf. Evet. Bin bir hile yapacağım. <laughs> Of, yine mi ya? Niye bu hep oluyor? Niye hep sınav? Neyse. Bakayım neyle yapıyor. Tamam, ben de onun aynısını yapayım. Na, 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 na. Arkaya geçtim ben. Üf, sen ne zaman arkaya geçtin? Ben daha 10. satırdayım ya. Kediler çok hızlı okulu, akıllı. O yüzden ben hemencik bitirdim. <laughs> Üf. Çocuklar, birazdan zil çalacak, haberiniz olsun. Tamam hocam. Ve sınavları teneffüsten sonra vereceksiniz. Çok, en çalışkanı benim okuldaki. O yüzden hemen yapmalıyım. Tamam, bitti. Arkasını çevir. Burada yapacağım.
Birinci okuma. Ben okumayacağım. Hasta gibi davranacağım olay. Oh. Maymuş söylerim bak öğretmene. Öf. Gıcık. Sensin o gıcık. Kavga yok bu okul. Hayır, hayır. Hemen yapmalıyım, bir dakika teneffüs. Oley. Hemen, hemen kantine. Ben çok yavaş yürüyorum. İha. Üf. Ben de kankimle gideceğim. Neyse burada kalsın. Ya da kantinde cevaplarız bunları. Kanki. Tamam ben de gideceğim. Maymuş, maymuş. İyi misin? İyiyim. Ben çıkmayacağım. Evet. Ben de şimdi öğretmen odasına gidiyorum. Dur, ben niye öğretmen odasına gidiyorum? Ben nöbetçiyim. Bugün çocuklar yandı. Hocam siz niye dışarıdasınız? Ben bugün nöbetçi öğretmenim. Anlıyor musunuz? Tamam hocam. Yandık yandık oğlum. Merak etme. Hasta gibi davranıp o hocayı yenebiliriz. Ben de sizinlerim. Of, pasta var. Yavrum o pasta başkasının. Üf. Neyse hadi kola alalım. Tamam. Şu kolayı alalım. Tamam yavrum. Buyurun. Bir de şuradan bir tane cupcake alsak. Tamam. Evet. Şöyle. Of, hadi yiyelim şurada. Sen ye, biz kola içeceğiz. Kolayı da alalım. Hep bu erkekler hep kola içiyor. Hep hep hep. Nine ben bir tane şey alacağım. Meyve suyu. Tamam. Hemen geliyor yavrum.
Buyur. Bir de kraker istiyorum. Buyur. Teşekkürler. Onu sınıfta yiyeceğim. Şöyle koy. Hadi gidelim. Tamam. Hadi. Of işte. Of, bugün birinin doğum günüydü. Evet. Unutmuştuk. Kimin de? Biliyorum. Elif. Pembişim pembişim. Öf. Ya beni hep düşürüyorsun. Tamam tamam, pembişim bugün doğum günü. Hadi ona bir sürpriz yapalım bugün. Tamam. Merhaba nineciğim. Geleyim. Merhaba yavrum. Bugün birinin doğum günüydü. Evet. Bugün Pembiş'in doğum günü. O zaman biz de ona bir tane sürpriz hazırlayalım diyoruz. Tamam yavrum. Hadi hazırlayalım. Nere olsun? Pasta en ortada dursun bence. Tamam yavrum, hemen pastayı koyayım. Tamam, koydum. Erkekler çekilin. Üf nine. Sen hep bize karışma. Neyse bunları biz sonra yeriz. Boş verin. Hücum! Yavrum bugün kantin kapalı, hadi sonra. Öf ya. Ne oldu? Bugün birisinin doğum günü ya. Onun için bir sürpriz hazırlayacağız burada. O yüzden bugün kapalı. Of tamam. Hadi bugün yiyeceksiniz hadi. Öf ama. Ben başka bir yerde nöbet tutacağım. Hadi yavrum. Hadi yapalım hemen. Uy. Bir de mısır koyalım. Bence çok güzel oluyor. Ben pasta yemem. Benim alerjim var. Evet, biz yiyemeyiz. Evet, maalesef.
Bunları da koyalım hemen. Bu ilaçlar benim ilaçlarım. Yanlışlıkla koymuşum. Öf yine ya. Neyse bunlar da burada kalsın. Hadi zil çalmak üzere. Dırırırın, dırırırın, dırırırın. Çaldı bile. Neyse hadi gidelim. Evet çocuklar, hadi kağıtları verin. Yaşasın, ben bitirdim. Biz de, ben de. Oh tamam. Başka bitiren? Ben. Tamam verin siz bitirenler. Siz de devam edin. Ben sizi beklerim. Verdik hocam. Tamam çocuklar. Ben de tahtayı siliyorum. Üf sıkıcı. Neyse. Bitirdim. Emin matematiği de yapmalıyım. En sevdiğim. Ef gıcığım sana ben. Sen hemencik bitirdin. Ben yerde yapacağım. Taktiğim işe yarıyormuş. <laughs> Ben de hemen bitirmeliyim. Develer çok zeki. Ama ben zekiyim sadece. Üf, bu matematik mi Türkçe mi belli değil arkadaş. Evet matematikmiş. Hocam bitti. Ver. Bu da alayım. Oh bitirdim. Sonunda ellerimden bir şey yapacağım. Evet. Bence de. <laughs> Üf bitmek üzere, hadi hadi. Bitti. Hocam benimki de bitti. Tamam. Huh.
Abur cuburları saklayalım. Şunları hemen koy, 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 koy. Pembiş o abur cubur muydu? Hayır hocam, hayır. O abur cubur değildi. Bence abur cuburdu. Yok yok yok. Ben dersimi yapıyordum hocam. Ver o abur cuburları hemen. Hadi. Vermem hocam ya. Vermeyeyim. Tamam verme. Yarın ama vereceksin o çöpleri falan. Ben de seni yarın ceza sokacağım. Of hocam. Sus, konuşma. Hemen o kağıtları çözün. 3 tane, 4 tane kaldı. Hocam bitti. Ne olmuş? Arkaya geç. Arka. Çarpma, toplama. Şşt, pişt. Ne? Versene biraz. Krakerden al. Ne oluyor orada? Bir şey yok hocam. <laughs> Bitti. Hocam. Son benim. Türkçe bitti. Matematiğe geçtim. D, Y, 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 D. Evet, bitti. Tamam, herkes verdi mi? Evet. Bunu da koyalım. Şimdi ben sizin sınavlarınızı kontrol edip hemen size geri vereceğim ve bakacaksınız. Tamam hocam. Tamam çocuklar, dağıttım. Hepinizin kağıdında yıldızlar var. O yıldızları sayın. Ben sizi burada bekliyorum. Tamam. Ben ilk matematikten başladım. Türkçe. Yok, ben söylemeyeceğim.
Bir dakika.
Bitti hocam, saydık. Kaç çıktı? Benimki 100 çıktı. 50, 60, 10, 40. Benimki 20 çıkmış. Benimki 90. 99. 45. Benimki 100. Azıcık varmış. Neyse, bugünlük bu kadar çocuklar. Evet, gidebilirsiniz evlerinize. Yaşasın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.